Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte elini zeminden son çeken kazanır oynuyoruz.
Bugün sizlerle birlikte Evet arkadaşlar, öncelikle Lina ve ikimiz oynayacağız. Yenilen de Taner'le oynayacak. Kim kazanırsa da 3000 TL para ödülümüz var. Lütfen insaflı Taner.
İlk oyununuz başlıyor. Yatak odasındaki sandalyeye ilk dokunan
Yatak odasında sandalye yok ki.
koltuk işte, beyaz koltuk var ya.
Tamam.
Ha.
Ona ilk dokunan 500 lira kazanır.
Yani en hızlı giden.
Evet, ilk dokunan yani.
Elini kaldırmadan.
İstersen yavaş ilk dokun.
3 deyince aynı yerden başlıyoruz Lina.
<laughs>
Aynı yer, ben karışmam. 500 lira var işin ucunda.
Hazır mısınız?
Hazırız.
1, 2, 3.
Ah, çekil! Çekil! Çekil!
Ayaklarınız yukarıda da kazanır.
Parçalandı. Ay, dizim parçalandı.
Çekil önümden, sen ne yapıyorsun?
Dizim benim, dizim parçalandı.
Şuna bak.
Sen ne yaptın? Taner ne kadar zordu. Ay anne. Burayı da zaten okulda düşmüş, parçalamış. Dur öpeyim. Oh.
Bunda, bunda.
Dur onu da öpeyim. Şimdi şu elinle beni bir sev annem.
Tamam.
Sev bunu, onu kapatırken sev. Şu elinle sev.
Bu elimle mi? Tamam.
Ya. <laughs>
Al Lina'cığım 500 TL.
Ama bir dakika, bir dakika.
Gel. Allah Allah ya.
Ne dizlerimi parçaladım.
Çocuk geldi koştur koştur ebeledi.
Ama en azından 200 lirasını alma benim hakkımdı yani.
Git. Hadi hadi devam ki.
Hadi bakalım.
Hadi salona geçelim.
Ay gidelim.
Gelin bakayım salona.
Acıyor kız, yavaş yavaş.
Yavaş Lina. Maymun gibi gidebilirsin. Acelen yok.
Ay çok acıyor.
Ha? Öyle de gidebilirsin.
Bu video gerçekten zor.
Ben şimdi oyununuza bakayım.
Ay çok zor ya.
Anne çok komiksin. Aa benim de acıktı. Aa arkadaşlar böyle gidebilirsin.
Evet, şimdi taş kağıt makasla başlayın. Hadi.
Yenilen başlıyor yani.
Evet.
Tamam. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Evet sen başlıyorsun.
Tamam sen başlıyorsun.
Ay sen bak. <laughs> Neydi ya bu böyle? Biz ne yaşadık az önce?
<laughs> Lina sen eldiven giyeceksin. Ama bekle, ben getireceğim.
<laughs>
Sen de tek elle yürüyerek en az 5 cümle kitap okuyacaksın.
Aynı anda mı yapacağız biz bu işi?
Sırayla yapalım. Önce Lina yapsın.
Yani sırayla yapıyorduk ya zaten. Allah Allah.
Tamam, geliyor eldivenin Lina.
Ay benimkini şimdiden öğrendim Lina.
Allah.
500 aldı ya, yüzü gülüyor. Oh! <laughs> Mümkün değil, yapamaz. Tek elle giyeceksin.
Evet, bu eldivenin.
Elini kaldırdığın an gidersin, elenirsin. <laughs> Ayağının altına koyuyor ki kaza olmasın. Ay bu eldiven çok zor ama. Normal eldiven olsa bir şekilde giyinir ama bu çok zor.
Yo, aynı, ne farkı var?
Ben burada iki elimle giyemiyorum.
İyi ki Lina'ya söyledim. O benim elime tam oluyor ya, hayatta giyemezdim.
Vay, olsun.
Yırtıldı. Parmakları girmesi lazım, yoksa kabul etmem. 500 lirayı da alırım.
Bakacağız.
500 diğer sonra ben kazandım.
Görelim parmakları. Zaten büyük.
Giydi giydi. Zaten büyük geliyor ya, o kadar olur.
Aferin Lina. Tebrik ederim.
Güzel.
Sen yürüyerek 5 cümle okuyacaksın.
Yürüyerek.
Tabi oturduğun yerde ben de okurum.
Aa, kitap, bir tane kitap alayım.
<laughs> Ha, orada var.
Lina bravo, sen hallettin ya annem. Bir ormandaki göçmen kuşlar kış gelmeden sıcak ülkelere göç etmişler.
Elini kaldırmadan sürüterek.
Ama kırlangıç kanadı kırık olduğu için arkadaşlarıyla birlikte göç edememiş ve geride kalmış. Kış bastırıp soğuklar başlayınca kırlangıç otu, ah dizlerim, meşe ağacına gitmiş. Bu kışı senin yanında geçirebilir miyim diye Sormuş.
Ha Lina
O ne, yanıyor. Yanıyor.
Yo, yanmıyorum.
Kusura bakma. Gövdemde yer yok. Sen benim palamutlarımı yer bitirirsin demiş. Bence tamam.
Tamam.
Aa, bugün çok acıyor. Ay yaşlanıyor muyum?
Anne saçmalama ya, 18'lik çıtırsın sen.
Biraz sertleşmiş bir çıtır olabilir. <laughs> Kartlaşmış diyemedim.
Kartlaşmıştı.
<laughs> Evet, ne kartı ya?
Evet, gelin.
Aa, sen mi söyledin onu?
Yok, kart demek istedim. Kart çıktı.
Ben kendimle dalga geçebilirim ama başkasına asla müsaade etmem. Yine niye oraya gidiyoruz? Buradan devam edelim işte.
Anne ben çok güzel bir yöntem buldum bak.
Ay evet, şöyle. Aa, aferin kızım. Çok iyi, devam.
Linacığım, mandalina soyup yiyeceksin.
Oo!
Dolaptan alacaksın.
Alırım. Gelin.
Hadi, az önceki yöntem iyiydi. Penguenler gibi.
Ellere dikkat.
Alamaz.
Bakalım alabilecek mi?
Buzdolabımız değişti. Eskiden uzanıyordun. Aa, aldı. Alamadı. Alamadı.
Aldı, aldı ve aldı.
Eli ay aldı ya.
Nasıl alacağım?
Evet, nasıl soyacaksın? <laughs>
Ağzınla kızım.
Öyle değil, soyup da yiyeceksin kızım.
Niye olmasın, söyledim işte.
Anneciğim o kabuklarını soyar mısın? Kabul etmem.
Evet, kabuk soyulacak yavrum.
Çöpleri de sen atacaksın Lina'cığım. Hayır, öyle olmaz Lina.
Ne yapsın çocuk tek eliyle?
Buraya başınla bırakabilirsin. <laughs>
Tebrik ederim. Lina aşamayı geçti. Seninki ne biliyor musun?
Ney?
Lina'yı sırtında taşıyacaksın şu cama kadar. Ama Lina da elini kaldırmayacak.
Bin kızım, elin kalkarsa yandın. <laughs>
Hadi bakalım.
Yürü.
Kalkınca elin de kalkacak otomatik olarak.
Yürü.
Bakıyorum vallahi.
<laughs>
Kalktı mı eli?
Yok, şu an yok.
Hayır. <laughs> Benim için çok kolaymış. <laughs>
Lina sakın elini kaldırma.
<laughs>
Çok eğlenceli.
Gel kedi kedi.
Oldu mu? Geldim cama kadar.
Oldu.
Camdan dışarı çıkalım mı?
Oldu.
Tamam kızım. Lina takıldı.
Lina'nın hoşuna gitti.
İner misin? <laughs> İner misin yoksa yanacaksın.
Lina seninki geliyor, seninki.
Heh, seninki geliyor hadi.
Saçını topuz yapacaksın tek elle.
Oo, çok basit, yürüyün.
Ben de mi yürüyeceğim ya? Şöyle gideyim.
Toka mı lazım?
Anne ya, ben alayım mı senin sırtına?
Hayır hayır, gidiyoruz.
Hadi.
Annen gibi git sen de bak, annen gibi git. Dizini koyma.
Bak benim gibi git.
Yolu benden öğrendi zaten. Şuradan alayım.
Tokanı al. Sen ne yapıyorsun Kaan?
Geliyorum işte.
Aldın mı tokanı?
Almış, hadi bakalım Linoş. Kaldı. Kaldı.
Anne yardım eder misin?
Yasak.
Yapacağım.
Nasıl yapacaksın?
Şöyle.
Uçları sallanıyor, yarısı durdu.
Oldu mu? <laughs> Ya tamam, o zaman bir tane daha toka alacağım.
Hayır olmadı.
<laughs> Oldu mu?
Dön bakayım. <laughs>
Annen bilir. Annen söyleyecek bunu. Ben anlamam.
Bence açıkta saçı yok. Bence tokaladı.
Tokaladı evet.
Yani.
Aferin Lina, çok başarılısın.
Oldu mu? Tamam.
Evet, benim iki tane tokayı takmak aklıma gelmezdi. O bir tanesiyle cebelleşir dururdum arkadaşlar.
Yani. Sen de bir yumurta kır da yiyelim ya.
Yumurta tarafına yetişebilirim. Yumurta kırmakta bir şey yok da yumurtayı almakta sıkıntı var. Alacağımı düşünüyorum. Haydi bakalım.
Lina dikkatli gel.
Sen öyle rahat rahat sırıta sırıta gez Taner. Birazdan sıra sana da gelecek. Yine paçamı bırak.
Hayır, böyle çok rahat.
Ama şike var, şike var.
Ya hayır, kimse yok.
Bakayım.
Bak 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 tutuyor bak.
Engelleme, engelleme.
Evet engelliyor. Lina önüme geçiyor. Hadi Rukiye'm.
Kaybedin.
Göster kendini.
Yarış yapmıyoruz ya, sırayla gelebilirsiniz.
Geldim.
Kolun yetecek mi?
Bilmiyorum işte onu.
Kırdın oraları yavaş.
He, yetti.
Soldakini al, solda var. Aldın mı?
Aldım, aldım, aldım.
Aferin be.
Tereyağı nerede?
Tereyağına gerek var mı? Oraya yetişemezsin zaten.
Bence de mümkün değil. Tereyağı ne gereği varsa sanki.
Ocakta da pişir. Fark etmez ki o kadar.
Yok yok.
Kırdıktan sonra bir şey kalmıyor ki.
Ya bana o kadar mandalinanın hepsini soydurdunuz, aşk olsun ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Doğru diyor.
Ne?
Mandalinayı Lina sonuna kadar soydu. Sen de onu pişireceksin.
Pişiririm. Al görmeden ama elim kirli ve parmağım içine girdi. Neyse yüksek ateşte pişecek zaten. <laughs> Dezenfekte olur herhalde. Bu yumurtayı sen ye. Ocağı görmüyorum.
Elini kaldırmadın değil mi? Kaldırmıyorsunuz değil mi elinizi?
Yok yok bak ayağımın altında. Oldu mu?
Yaktım. Yaktım vallahi.
Yaktım tabii. Tahta. Şunu alayım. Bunu görmem imkansız.
Karıştırdın.
Şöyle yapayım.
Çorba oldu.
Oldu mu?
Oldu.
Tamam. Çok güzel. Kapat.
Bu kadar mıydı?
Ne yapayım, pişireyim mi?
Tamam, pişti sayılır zaten. Evet Lina, sen telefonda yılan oyunu oynayacaksın tek elinle.
Oh. Ama o da yürüyerek olsun. Ben kitabı yürüyerek okudum.
Tam yürüyerek yapsın.
Ha? En az bir 30 saniye olmalı.
30 çok, 15 saniye yeter.
20 olsun o. İkimizin 20.
Tamam 20 olsun hadi. Yapar Lina. Telefonu.
Benim bu yöntemim çok iyi. Bak uçuyorum.
O benim yöntemim yallah.
Hayır artık benim yöntemim. Yürüyerek, yürüyerek hadi kızım.
Hayır ya, yürüyerek oynamayacağım.
Yürüyerek. Ben kitabı
Yürüyerek, yürüyerek,
Hayır.
yürüyerek okudum.
yürüyerek.
Ya hayır ama o senin başka görevinde.
Bu da senin görevin.
Hayır ama benim yürüyerek demiyor.
Kitap oku diyor.
Taner, 3000 lirayı alırım yürüyerek oynamazsa.
Hayır.
Kesinlikle alırım. Moderatör karar verecek. Yürüyerek mi değil mi?
Yürüyerek.
Heh, bitti.
Ama sen görürsün baba. Göreceksin.
Yürü. Ben de sayıyorum. 1. <laughs> Yanarsa eğleniyor.
Vallahi oynuyor ha. Helal be.
<laughs> Yılan ölürse eğlenirsin.
10, 11, 12, 13, 14.
Yılan ölürse eğlenirsin. Yandı.
Öyle bir şey yok ya. <laughs> 15, 16, 17,
<laughs>
Reklam çıktı, çok şanslıyım.
18, 19, 20.
Reklam.
<laughs>
Yılanda da mı reklam çıktı?
Bak.
Reklam çıktı, çok şanslıyım.
Evet, Lina da geçti bu oyunu.
Evet.
Sıra senin oyununda. Sen de takla at bakalım. 2 takla at, 3 takla at.
Takla atarım ama el kalkmadan nasıl takla atılıyor?
Birini atar, ötekini de atar.
Direkt elemeli bir soru bu.
O zaman elen. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Yapacağım be. Çekilin.
Hop, kalktı.
Kalktı, ikisi de kalktı.
Ya kalkmama şansı var mı ya?
Kalktı.
Ama iyi takla atıyorsun ha. Aferin sana.
Ne var da? <laughs>
Ama yandı.
Tamam, şu an annem elini bıraktığı için ben de bırakıyorum.
Ama yandı.
Oyun bitti sayıyoruz şu an.
Sırada sen giriyorsun.
Evet, benimle devam.
He?
Üstü hale gelsin.
Düştün elime Taner.
Al bakalım.
Gel bakalım.
Sokağa çıkarttır.
Oo, masanın üstünde neler var? Elektriksiz 24 saat için hazırlık.
Hazırlık. <laughs>
3 tane gaz lambası aldık.
Ama bunlar pilli. <laughs>
Evet, pilli milli. Gaz lambası mı gaz lambası? Ne oldu, yakalandın?
Üstümü düzeltiyordum şimdi.
<laughs>
Bende ya sıra. <laughs>
Evet. Siz çok istediniz bizden elektriksiz 24 saatin ikincisi gelsin diye. Şimdi ona hazırlık yaptık. Onu da Rukiye Çetinkaya kanalından izleyebilirsiniz. O zaman Taner'le başlayalım. Fermuarlı bir hırka giy.
Mont falan olabilir yani, öyle bir şey.
Mont da olur ama fermuarlı olacak ve çekeceksin.
Hadi gidelim.
Elini asla kaldırmadan. Haydi koş.
Allah ne zor iş ya.
Uç Taner. Nereye gidiyor bu ya?
Şurada yok mu bir mont, olmaz mı?
Mont mu? Ha, varsa vereyim ben sana, dur. Ah bak, incecik bir şey buldum sana.
Ya kalın verseydim, bu incecik.
Olsun, sen istedin.
Şu bir.
Linoş yapabilir mi sence?
Yapar.
Şapkaya bak. Hayır, onu yapar da fermuarını nasıl çekecek?
Çekecek.
Ya bu işte küçük oldu.
Mümkün değil ki. Mümkün değil. Aa, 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 şuna bakın. Normalde hiç el becerisi yoktur.
Dur. <laughs>
Şimdi parayı duydu ya, nasıl becerileri bir anda arttı.
3000. 3000 TL.
<laughs> Lina sen ne yapıyorsun?
Yardım ediyorum.
Tamam.
Para kazanmak istemiyorsun herhalde.
Diyorum.
Tut kızım. <laughs>
İstiyorsan niye yardım ediyorsun?
Evet, hadi geç.
Bıraksana kızım. Ne yapıyor bu ya? <laughs> Bırak Lina. Ne yapıyor bu ya? <laughs>
Şunu tutturmaya çalış.
Çekeceksin. Beni ilgilendirmez.
Yerde bak, böyle yapacaksın ki tutsun.
Hareketlere bak. Aa, nasıl geçirdi o onu ya?
Neyse, fermuarını çekti.
Aa!
Ya gördün mü? Yerlere onun için yattım.
İyiydi.
<laughs>
Yaptı vallahi.
Benim babam çok zeki ya.
Ben burada kesinlikle yenilir diye düşünmüştüm.
Çek kızım.
Bir saniye, tek başına yapacaksın. Ne yapıyorsunuz?
Kol çıkmıyor ki böyle.
Kulaklarınla çıkar. Kulaklarınla çıkar.
Ahtapot.
Linoş'um sıra sende.
Benim babam bayağı enerjikmiş ya.
Ne yaptırsam Lina'ya, ne yaptırsam? Dur bakalım.
Evet. Bitti.
Bacaklarımı bırak.
<laughs> Bırakmayacağım.
El nerede el? Heh.
<laughs>
Taner? Evet, el duruyor. Lina, aklıma senin için çok güzel bir şey geldi. Ben sana bez vereceğim.
Sokağa çık diyorsan sokağa çıkabilirim.
Hayır, televizyonun tozunu alacaksın. Al ve yürü. Gidelim. Dizlerinin üstünde yürüme anneciğim ya. Benim canım acıyor sen yürürken.
Kızım yengeç yürüyüşü en güzeli.
Heh. Bücür, nasıl yetişeceksin televizyona?
Of. Yoruldum.
Heh.
Ay kızım benim.
Yetiştiği yere kadar. Çok bastırma babacığım. Devrilir falan.
Yetiştiği yere kadar mı? Üstler ne olacak?
Yapmayacağım.
Birazcık amuda kalkarak, <laughs> birazcık köprü yaparak, öyle bir şeyler.
O da olmuyor ki.
El, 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 el. Parmak ucu.
En son oraya kadar yetişiyor.
Güzel, buraya kadar geldik. Bir karış kaldı. Tamam.
Ay,
Helal olsun.
Bravo Lina.
yeter.
Sıra Taner Bey'de.
Ya anne, sokağa çıkabilir miyiz? Sokağa çıkıp, evet evet.
Şşt, hayır hayır.
Bir dakika sen dur. Evet.
Sokağa çıkıp kaydıraktan kaysın.
Ben oraya nasıl gideyim? Saçmalama ya.
Ben yardım ederim sana. Çok basit aslında.
1 kilometre bir.
Yok kızım.
Olabilir.
Hayır geç, öyle şey yok.
Oraya git. O çok zor.
Evin içinde, evin içinde.
Lütfen.
Oraya kadar inmemiz en az 2 saat sürer.
Yoksa ben kazanırım.
Evde yapalım.
Bak ben kazanırım.
Gündüz olsaydı inan yaptırırdım bunu Linoş. Taner sen de eliptik bisiklet sürüyorsun.
Ne?
Elini kaldırmadan.
Elimi kaldırmadan mı?
Nasıl yaparsın bilmem. Sporunu yap bakalım elsiz bir şekilde. <laughs>
Öyle olmadı.
Tabii ki olmadı.
Dur, buldum. Buldum, buldum. Tamam, kalk.
Ne yapıyor bu ya? <laughs> Ters biniyor. Nasrettin Hoca'nın eşeğe ters binmesi gibi.
Allah dedim.
Aa yapıyor. Yapıyor bu çılgın.
Dayı.
Lina ne yapıyor bu?
Oh, zormuş be.
Ama. <laughs> Tamam yeter. Canını verecek adam 3000 lira için şuna bak ya.
Yaptım mı ona bak sen.
Yaptın yaptın ay.
Oh.
Halıya gel.
Lina'cığım sen de 5 tane elin yerden kalkmadan mekik çekiyorsun. Halıya çık.
Oo.
Tamam. Yöntemi biliyorum.
Çok zor kızım, ne tamamı?
Öyle değil, yerden yerden.
Yatarak mekik öyle değil.
Niye?
1. Dizler dizler şöyle dümdüz ha. 2. 3. Mekiğin hakkını ver. 4. Mekik mi bu, şınav mı, neydi bu?
Mekik.
Mekik evet 3. Kaç oldu ya?
4.
Son. <laughs> Elini kaldırma. Vallahi bravo. Sen de bir tıraş ol be.
Almıştır kesin.
Bir sinek kaydı ol da görelim hadi.
Zor dedim be.
Hadi gel gel.
Aa, ben biliyorum. Gel baba. Boy aynası var ya, oradan görerek yapabilirsin.
He, o olur, evet.
Kes tıraşı ve yürü.
Al.
<laughs> Lina sen niye yardım ediyorsun kızım?
Evet.
Bir tek yanağına yapsan yeterli.
Su lazım.
O yüzünde bir tane köpük görmeyeceğim ama. Lina 3000 galiba geliyor canım.
Yeter mi?
Tamam yeter. Yüzünü yıka, kabul ediyorum.
Havluyu.
Vallahi yapıyor. Iy, köpüklü yaptı havlumu. Aa! İki elinde kalktı.
Ya elimi değiştireyim zannettim ya.
Kalktı.
Ya bir gidin başımdan be.
Kapat şunu. Kalktı. Bir galibiyeti daha kazandın kızım. 3000 TL. Tebrik ederim annem, kalkabilirsin.
Kaybettik gene.
Maşallah kızım.
Bir videoda da şu üstüm kirlenmesin. Ya gidin, çık şuradan, çık.
<laughs> Gel gidelim annem biz, gel.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.